Ne oluyor burada?
Kardeşimle sohbet ediyorduk.
Onu görüyorum. Da benim bu ziyaretten niye haberim yok onu soruyorum. Önceden haber verilir ya normalde.
<laughs> Okulda bir şeye canı sıkılmış, öyle ablasıyla dertleşmeye gelmiş.
Peki.
Abla, bu Rüçhan Hanım korku filmindeki karakterler gibi değil mi?
Şişt, sus duymasın.
Dönüş kuşum benim.
Somer, hayırdır bu saatte?
Kasada eski firmaların sözleşmeleri var ya, onları bir inceleyeceğim. Belki bazılarına yeni teklif sunarım.
Hmm, iyi fikir, iyi. Keşke Türkan'ın işi olmasaydı da o da sana yardım etseydi. Böylece biraz da işi öğrenmiş olurdu. Ama davetsiz misafiri var.
Türkan'ın bu işlerle ne alakası olur anne? Hem de misafiriymiş. Kim geldi?
Kız kardeşi burada. Yol geçen hanına döndü evimiz.
Ne alakası var ya? Ablalarını görmeye gelmişler.